Herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Şu anda Monster'ın Küçükçekmece'deki mağazasında, hatta tam adıyla deneyim mağazasındayız. Ve yanımızda özellikle iş profesyonellerinin dikkatini çekebilecek bir model var. Markut M7. Markut M7'nin incelemesini zaten kanalda bulabilirsiniz. Özellikle aklınızdaki klasik bir laptop modelinden çok daha farklı bir konfigürasyonla gelen model olduğunu daha önce sizlere bahsetmiştim. Ve videonun başlığından da görebileceğiniz gibi bu sefer bu Markut M7'yi sizin denemenizi istiyoruz. Markut M7'den kısaca bahsetmek gerekirse zaten şık tasarımıyla ve geniş ekranıyla beraber geliyor ama içerisinde Intel'in 13. nesil i9 işlemcisi, 13980HX işlemcisi bulunuyor ama ekran kartı tarafında birçoğunuzun yanlış söylediğimi düşüneceği Nvidia'nın RTX serisinden ADA 3500 ekran kartı var. 3050 vesaire değil, 3500'den bahsediyorum. Çünkü Nvidia'nın RTX serisinde oyunculara yönelik o bildiğiniz 2000, 3000, 4000 serisi geçerken bir de tamamıyla profesyonellere yönelik, yani 3 boyutlu çizimler yapacak, profesyonel kurgular yapacak, aynı zamanda mimarların kullanabileceği, yani o CAD programlarının da dahil olduğu programları kullanabileceği özel bir ekran kartı bulunuyor. Tabii ki bu ekran kartıyla oyun da oynayabilirsiniz ama buradaki asıl odak tamamıyla profesyonel kullanımlara yönelik. Yani o render dediğimiz işlemi yapabileceğiniz bütün programlarda render süresinde problem yaşamamak, çok katmanlı nesneler çizerken ya da programlarken ya da istediğiniz şeyi yaparken sorunsuz bir şekilde yapılabilmesini sağlayan bir ekran kartından bahsediyoruz. Bu noktada işte bilmeyenlerinizin çok olduğunu biliyorum. Çünkü profesyoneller de satın alırken iyi bir dizüstü bilgisayar ya da masaüstü kurmak istediklerinde klasik bilinen ekran kartlarına yöneliyorlar. Ama burada işler sizin çok daha işinize yarayabilecek bir tarafta olduğunu da söylemek istiyorum. Biz de dedik ki evet, kendimiz inceledik, zaten kanalda bulunuyor. Ama bu profesyoneller özellikle ada mimarisine sahip bu yeni nesil ekran kartlarını kullandıklarında, yani tamamıyla workstation, iş istasyonu dediğimiz Markut M7'yi kullandıklarında ne kadar rahat edeceklerini kendilerinin deneyimlemesini istiyoruz. Bu noktada Monster'la beraber sizlere Kim Kullanmak İster serisini tekrar karşınızdayız. Burada dediğim gibi daha çok mimarlar, endüstriyel tasarımcılar, oyun geliştiricileri, bir diğer yandan biraz daha profesyonel şekilde, yani çok katmanlı bir şekilde video kurgu yapanlar, after the render alanlar bu noktada bize başvurmalarını istiyoruz. Bu sayede siz profesyonel işlerinizi yaparken kendi cihazınız her neyse kenara bırakıp Markut M7 ile beraber çok keyifli bir deneyim sağlayabilirsiniz. Ve sonrasında Hardware Plus ekranlarına gelip Markut M7 ile yaptığınız işlerde ne kadar rahatlık sağladığını da bizlerle paylaşmanızı istiyorum.
Ama bunun yanı sıra eğer siz de ya ben nasıl bir cihazmış bunu kullanmak istiyorum dediğinizde şu anda Küçükçekmece'de 5 yolda bulunan Monster Notebook mağazasına gelebilirsiniz. Ve benim yanımda bulunan Markut M7'yi burada gelip çift ekranla beraber deneyimlemeniz de mümkün. Herhangi bir süre sınırı yok. Flash belleğinize, SSD'nize, renderınızı gelin atın, burada kullanın ve net bir şekilde farkını da anlayın. Tabii ki sadece Markut değil, burada Semruk, Abra, Tulpar ve bütün modelleri de aksesuarlar da dahil olmak üzere burada deneyimlemeniz mümkün ve dediğim gibi öyle bir süre sınırı olmadan cihazı almak istediğiniz ya da tercih olarak düşünmek istediğinizde istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu seriye Markut M7 ile başlıyoruz ama ilerleyen dönemlerde diğer modelleri de merak ettiğinizi biliyorum. Sonuçta 14. nesille, Core Ultra'larla beraber, yeni nesil Nvidia kartlarıyla beraber yenileniyor bu seriler. Bunları da deneyimleyebilmeniz için ilerleyen dönemlerde en iyi Semruk, en iyi Tulpar, aynı zamanda Abra'nın da en iyi modelleriyle zaten bir deneyim videosu sizlerle çekeceğiz. Yani kullanıcı deneyimini birçok modelle devam ettireceğiz. Ama dediğim gibi bu seriyi Markut M7 ile start veriyoruz ve özellikle profesyonellerin ne yapacağını görmek istiyoruz. Açıklamalar bölümünde ve sabit yorumda bulunan forma giderek oradaki sizden istediğimiz bilgileri sizlere erişebilmemiz, ulaşabilmemiz için gereken bilgileri doldurduğunuzda kısa süre içerisinde size dönüş yapacağız. Tabii ki aralarından bir seçim yapmamız gerekecek. Profesyoneller de çok fazla eğer talip olurlarsa. Bu noktada dediğim gibi size cihazı teslim edeceğiz. Bir hafta boyunca cihazı kendiniz istediğiniz şekilde kullanacaksınız. Daha sonrasında beraber bu videoyu çekip Markut M7'nin size sağladığı avantajları ve kullanım deneyimlerinizi Hardware Plus ekranlarında herkesle paylaşmış olacaksınız. Bunun dışında merak ettiğiniz şeyleri yorumlar bölümüne sorabilirsiniz. Dediğim gibi ilerleyen dönemlerde diğer serilerle de devam edeceğiz. Başka bir Hardware Plus videosunda ya da Markut M7'nin ilk deneyim videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.